Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Alanyaspor, son dönemde iç saha performansıyla dikkat çekmiyor ve galibiyet almakta zorlanıyor. Çaykur Rizespor ise özellikle dış saha maçlarında zorlanıyor ve son dört dış saha maçını kaybetmiş durumda. Bu iki takım arasında oynanan son maçları incelediğimizde ise Alanyaspor'un üstün olduğunu görüyoruz. Bu maçta Alanyaspor'un ev sahibi avantajı ile Çaykur Rizespor karşısında daha dominant bir oyun ortaya koyacağını düşünüyorum. Bununla birlikte her iki takımının da gol bulma konusunda yaşadığı sıkıntılar göz önüne alındığında düşük skorlu bir maç bekliyorum. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta yetmiş yedi.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.